Hiçbir fikrim yok. Çıkar beni lütfen, çıkar beni. Çıkar beni. Bir şey bilmiyorum.
Gauri, Gauri ne oldu?
Lütfen çıkar beni buradan.
Gauri
Çıkar.
Gauri!
uyan.
Bırak
Gauri
Gauri!
beni,
uyan.
Gauri kızım.
bırak.
Kızım kalk. Gauri!
Hiçbir şey bilmiyorum. Bırak beni, bırak beni. Ben bir şey bilmiyorum. Bırak beni.
Gauri! Gauri! Sakin ol kızım ha? Ha? Korkma. Sana bir şey olmayacak. Ben senin yanındayım kızım. Aç gözlerini ha? Buradayım bak. Bak her şey yolunda kızım. Annen karşında duruyor ha? Sen hiç korkma canım. Buradayım ben.
Anne.
Buradayım. Canım, kabus görmüş olmalısın. Unut gitsin. Ne oldu sana? Neden bu kadar korktun sen? Üzen bir şey mi var? Ne oldu?
Anne, Kacal teyze annem olursa beni büyük bir kutuya koyacak. Onu istemiyorum, seni istiyorum. Annem olacaksın değil mi anne?
Gauri, ben buradayken böyle korkmana hiç gerek yok.
İkinizin de korkmasına hiç gerek yok. Ben yanınızdayım. Kimse ikinize de bir şey yapamaz. Hı? Gel bakalım kucağıma. Annenin dizlerinde uyu. Hı? Hadi. Bugün annen seni dizlerinde uyutacak. Gel. Sen de. <laughs>
Bir çocuğu öldürmeni istiyorum.
Endişelenme. Ben buradayım. İstediğin, yani bu görevi olmuş bil Bay Rameş.
Kızlar hazır olun. Bugün Kacal'ın gerçek yüzünü Aryan'a göstermemiz gerekiyor.
Bugün beni görünce Aryan resmen aklını kaçıracak ve avucuma kınayla Aryan'ın adı yazıldığı zaman da Mahua kıskançlıktan çılgına dönecek.
Dinle. Çok yakında yüzündeki bu gülümseme yerini acıya bırakacak tatlım. Çünkü avucunda kına olmayabilir. Sorun şu ki Rişna ve Gauri kına töreninizi mahvetmeyi planlıyor olacaklar canım.
Eğer bu kez de bir şey yaparlarsa yemin ediyorum ki onları öldürürüm. Anladın mı? Bu ne? Bu koku.
Koş Padma, bu o iki çocuğun işi olmalı. Hey git git, hemen duş al tanrım. Oh, oh, oh.
Bu iğrenç şey de ne böyle?
<laughs> Kötü teyze daha kötü oldu. <laughs>
Sen yaptın ha? Cevap ver, sen mi yaptın? Cevap ver.
Evet, ben yaptım. Sen benim annem olamazsın. Sen kötüsün. Kötü, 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 kötü.
Seni şeytan.
Bırak beni.
Affet beni Gauri ama en azından bir kez Aryan gerçeği görmeli. Sonra bu sayede Kacal'dan intikamımı alacağım. Rişna neden hala Aryan'ı çağırmadı? Aryan'ın bu durumu muhakkak görmesi gerek. Ancak o zaman Kacal'dan uzaklaşabilir çünkü. Bugün Aryan onun gerçek yüzünü görecek.
Gauri, güzel kızım. Hey, bunu niye yaptın? Bak canım, biliyorum bunu kabul etmek senin için çok zor olmalı. Şundan eminim ki bütün bunları yapmanı Mahua söyledi, değil mi? Çünkü benim yetiştirdiğim akıllı Gauri bu tür saçmalıklar yapmaz kızım. Değil mi? Söyle.
Etkilendim Kacal. Bak, böyle kötü bir durumda bile Gauri ile konuşma şeklin daha iyi bir anne bulamayacağımı gösterdi.
Saklanma. Herkesin önüne gel. Ona bunu sen mi öğrettin? Ha?
Aryan, beni dinle.
Gauri buraya gel. Şimdi dürüst ol. Sana bunu yapmanı kim söyledi? Gauri, sana bir şey soruyorum. Eğer babanı seviyorsan dürüstçe cevap vereceksin. Bunu yapmanı o mu istedi? O mu yaptırdı? Daha ne kadar alçalabilirsin? Utanmıyor musun? Çocuklara bunu mu öğretiyorsun yani?
Aryan, neden hala sözlerime güvenmiyorsun? Kacal var ya, senin ve Gauri'nin kötülüğünü istiyor. Sana nasıl...
Tebrikler Mahua, çok iyi gidiyorsun. Hem suçlusun hem beni eleştiriyorsun. Aryan'ı benden soğutmak istiyorsun, değil mi?
Ama bunu hiçbir zaman başaramayacaksın Mahua. Kına töreni bugün gerçekleşecek. Kacal, gidip hazırlan.
Gauri, Rişna, gidin hadi. Bu sefer kurtuldun. Ama bir dahakine kurtulamayacaksın. Bütün aileye senin nasıl biri olduğunu kanıtlayacağım.
Bunu asla başaramayacaksın Mahua. Çünkü Aryan sana şu kadarcık bile güvenmiyor. Birkaç gün içinde Aryan'la evleneceğiz. Sakın gözüme gözükme canım.
Bunun olmasına asla izin vermeyeceğim.
Seni kurtardım. Daha dikkatli olmalısın.
Demek sen yaptın he? Bir gün ben de seni kurtarırım. O zaman ödeşmiş oluruz. Ama bir şeyi anlamıyorum doğrusu. Neden bana yardım ettin?
Evlenirken sorun yaşamamak için senin Aryan'la hemen evlenmen gerekiyor. Her şey yolunda gitmeli.
Benim yüzümden annemle babam yine kavga ettiler ve yine ayrıldılar.
Bu olanlar senin suçun değil Gauri. Sen babama yalan söylemedin. Dürüstçe cevap verdin.
Hayır Rişna, babam annemi çok azarladı.
Ara sıra tartışmaları normal. Ben bu durumu yoluna koyacağım. Hadi biraz gülümse artık.
Çok güzel görünüyorsun.
Aryan, sonunda bugün ismim kınayla avucuma yazılacak. Ve benim adım da senin avucuna. Hadi. Ne dersin?
Biliyorum. Bütün bunları öfkeyle yapıyorsun. Eğer şimdi dönüp bana bakarsan buna gerçekten inanırım. Adının kınayla başkasının avucuna yazılmasına izin veremem. 3, 2, 1.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.